Haşmet Babaoğlu. İsrail'in ahtapot kolları. İçeride gündelik siyasetin şekillenişini anlamak mı istiyorsunuz? O halde dışarıda ne pişiriliyor, masaya nasıl bir yemek getirilip kimlere yedirilmek isteniyor? Asıl ona bakacaksınız. Bahçeli'nin çıkışı önümüzdeki günlerin yol haritasını belirledi. Hem medyanın hem de sade vatandaşın gündemi bu olacak, çok net. İşte tam bu noktada biraz geri çekilip bölgemize bir daha bakmakta fayda görüyorum. Dikkatle bakmayı ihmal ettiğimiz birkaç nokta var. Birincisi, sanırım benden başkası da henüz işaret etmedi ama Güney Kafkasya ısınıyor. Gürcistan kilit. A B D bu ülkenin Rusya'nın hamiline geri dönmesine izin vermek istemiyor. Yani sınırımızın dibinde yeni bir kriz alanı oluşuyor. İkincisi, İsrail'in nihai büyüme stratejisi nihayet kafamıza dank etti ama bu stratejinin tebdili kıyafet yanlarını ve bir ahtapot gibi Türkiye sardığını tam olarak kavrayamıyoruz. İsrail'in sınırları neresi? Sadece Lübnan'a doğru mu ilerliyor? Haritalar doğruyu mu söylüyor? Zihinlerimizi şartlandıran kalıpları azıcık terk ettiğimizde bile göreceğiz ki İsrail, Kıbrıs Adası'nda, Kuzey Suriye'de, Kuzey Irak'ta ve Azerbaycan'da. O halde İsrail'e komşu olduğumuzu ve bu fiili sınırların büyük bir tehdide dönüştüğünü inkar edebilir miyiz? Son dakika notu. Yazımı bitirip gazeteye gönderdim ve arkasından TUSAŞ'a terörist saldırısı haberi geldi. Şaşırmadık değil mi? Kimseye eveleyip gevelemesin. Büyüğüyle küçüğüyle İsrail saldırıyor. Bir ve diri olmalıyız. Güvenlik yetkilileri de teyakkuz hallerinden asla ödün vermeliler. Şaka gibi. Bazen şüpheye düşüyorum. Bizim sayıları on beşi geçmeyen ve her akşam sırayla bir başka kanalda boy gösteren T V yorumcularımız aralarında gerçekten saygı duyduklarım var ayrı. İzleyicilerin görüşünü güçlendirmekten çok körleştirmeye yol açıyorlar. A B D seçimleri diye tutturdular mesela. Vakit geçirmek için mi yoksa gerçekten buna inandıklarından mı bilmem. A B D seçim sonuçlarının Netanyahu'nun saldırganlığı konusunda belirleyici olacağını iddia etmekten vazgeçmiyorlar. Yetmiyor. Biden'la Netanyahu arasında gerçekten ciddi bir anlaşmazlık olduğunu iddia edenler de var. Hani sanırsınız ki A B D Gazze ve Lübnan kıyılarına o donanmayı Netanyahu'yu parmak sallamak için getirdi. Şaka gibi yahu. Benden söylemesi. Hiç aldırmayın bu yorumlara.